Merhaba, yeni nesil 6. testin video çözümüyle birlikteyiz. Hemen sorularımızın çözümlerine geçelim. Bir araştırmacı farklı bölgelerde çektiği hayvan fotoğraflarını bir sergide sunmuştur. Öğrencinin cevabı doğru olduğuna göre öğretmenin sorusu aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bize de soruyor. Yukarıda da sergiye katılan öğrencilere öğretmen tarafından bir soru sorulmuş. Ve öğrencinin cevabı 13 Şubat 2018 ve 14 Şubat 2017 yılındaki fotoğraflar olmuş. Yani şu iki fotoğrafı bize söylemiş. Şimdi burada baktığımızda bu iki fotoğraf aynı bölgede yaşayan farklı türlere ait ve bu farklı türlerde birbirleriyle benzer adaptasyonlar ortaya çıkartıyor. O zaman farklı bölge değil, aynı bölgeyi seçmemiz gerekiyor. Aynı bölgede yaşayan farklı tür canlıların benzer adaptasyona sahip olduğunu gösteren hangisidir? Bulduk ama bir diğerine bir bakayım. Aynı bölgede yaşayan tüm canlıların. Şimdi tüm canlıları bilmiyoruz. Burada sadece bize verilen iki tane canlı türü. Kutup ayısıyla kutup tilkisi. Diğer canlıları vermediği için tüm canlılar ifadesi sıkıntılı. Cevap B. Canlıların sahip olduğu adaptasyonlarla ilgili kartlar hazırlanmıştır. Hazırlanan kartların ön yüzünde canlının görseli, arka yüzünde ise canlının sahip olduğu adaptasyonlara ait bilgiler yer alacaktır. Hazırlanan kartların ön yüzü ve arka yüzü aşağıda karışık olarak bize verilmiş. Buna göre hazırlanan kartların ön yüzü ve arka yüzü aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir diye bana soruyor. Bakalım birincisiyle başlayayım. Vücut sıcaklığını ayarlayabilmek için geniş kulaklara ve uzun kuyruğa sahiptir. Sıcak bölgede yaşayan bir canlı olması gerekiyor bunun. İki tane var. Geniş kulak dediği için şu biraz daha uygun. Şöyle bir götüreyim. Sık tüyleri ve deri altında yağ tabakaları sayesinde soğuktan korunur diyor. Şimdi burada soğuk ortamda yaşayan tek bir tane var zaten. Şu. Kum fırtınalarından korunmak için uzun kirpiklere sahip. Bak bu çölde yaşayan deve. Götürdüm. Geniş ve hava boşlukları sayesinde su üzerinde durabilen yapraklara sahip Nilüfer. Şimdi ne yaptık biz? 1'i C ile eşleştirdik. Tamam. Şunu bir geri alayım. Sonra 2'yi N ile eşleştirdim. D. Şunu götürdüm. 3'ü N ile eşleştirmişim ben. B ile eşleştirmişim. Götürdüm. Hemen 4'ü bir kontrol edeyim. A ile tamam. Cevabımız C şıkkı. Avcıların bulunduğu koyu renkli kayalardan oluşan ve yeterli besin bulunan bir bölgede eşit sayıda diğer özellikleri aynı olan siyah ve beyaz dağ keçileri bırakılmış. Buna göre dağ keçilerinin sayılarının zamana bağlı değişimini gösteren grafiğin aşağıdakilerden hangisi gibi olması beklenir diye bana soruyor.
Şimdi bunlar aynı ortamda yaşıyorlar. Buradaki ortam koyu bir zemin. Dolayısıyla buradaki siyah kamufle olacak, beyaz açık hedef haline gelecek. Bu durumda beyazların sayısında hızlı bir şekilde azalma, siyahların sayısında ise avlanmaya bağlı olarak bir miktar artış gözlemlenebilir. Çünkü bunlar daha az avlanacakları için sayılarında bir artışın beklenmesi düşünülebilir. Yani burada bir doğal seçilim var. Ortama uyum sağlayabilen yaşıyor, uyum sağlayamayan yok oluyor. İkisinin de sayısı artmaz. Şimdi avlanmaya bağlı olarak ne demiştik? Siyahların biraz daha artmasını beklerim. Aşırı avlanma ile ilgili herhangi bir bilgi yukarıda verilmediği için hepsinin sayısında azalma, bunu götürdüm. Beklentimi karşılamıyor. Şimdi beyazlar artar, siyahlar azalır. Hayır, tam tersi olması gerekiyor. Beyaz azalacak, siyah artacak. C şıkkı. Dikenli şeytan kertenkelesinin en ilginç özelliği nemi ve suyu emebilen bir deriye sahip olmasıdır. Avustralya çöllerinde yaşayan bu kertenkeleler çöllerin kavurucu sıcağına karşı bu şekilde hayatta kalmaya başarıyorlarmış. Boyları ortalama 10-15 santim arasında olan bu kertenkeleler renk değiştirme özelliğine de sahiplermiş. Bu sayede kendilerini gizleyerek av olmaktan kolaylıkla kurtulurlar. Genellikle besin olarak karınca tüketirler. Çöllere çok iyi uyum sağlayan bu kertenkeleler sisli ve nemli havalardaki nemi deri yardımı ile çekerek vücudu için kullanırlar. Emdiği nemi sabahın erken saatlerinde oluşan çiğler yardımı ile içerler. Bu sayede çöl gibi sıcak ve kurak bölgelerde su aramadan 2 hafta kadar hayatta kalabiliyorlarmış. Buna göre dikenli şeytan kertenkeleleriyle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Yani yukarıda bu kertenkelelerin ortama uyum sürecinden, yani adaptasyonundan bize bahsetmiş. Geliştirdikleri bu özellikler modifikasyon örneğidir. Hayır, bu bir adaptasyondur. Götür. Bu özellikleri kalıtsaldır. Yani kendilerinden sonraki canlılara da aktarılabilir. Evet, bunu tüm yavrularına aktaracaklar. Doğru. Hem sıcağa hem de avcılara karşı yaşama şansını arttırabilecek farklı özelliklere sahiptir. Evet, bu da onun bu özelliğin adaptasyon olduğunu bize gösteriyor zaten. 2 ve 3 C şıkkı. Evet, bir testimizin video çözümünün daha sonuna geldik. Farklı bir testin video çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.